Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvaltılık harika bir tarif paylaşacağım. Sözü çok uzatmadan hemen yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle tezgahıma tüm malzemelerimi dizdim. 2 adet yumurta, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay bardağından bir parmak eksik süt, biraz rendelenmiş kaşar peyniri, çok az maydanoz ve karabiber ve tuzum var. Öncelikle 2 adet yumurtayı karıştırma kabına kırıyorum. Daha sonra kabartma tozu, sütü, karabiber ve tuzu ekleyip iyice karıştırıyorum. Omletimizi iyice çırpıyoruz. Omletim hazır. Şimdi tavamı ocağa alıyorum. Çok az miktarda yağ ekliyorum. Tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Yağım eridikten sonra omletimi ekleyeceğim. Yağ eridi. Omletimin tamamını ekliyorum. Ve kapağını kapatıp omlet göz göz olana kadar kısık ateşte pişiriyorum. Ara ara mutlaka omletin altını kontrol edelim. Evet, omletim pişti. Yeteri kadar da kızardı. Şimdi rendelemiş olduğum kaşar peyniri ve maydanozu ekleyip omletimi katlıyorum. Omleti ikiye katladıktan sonra kapağını kapatıp kısık ateşte kaşarlar eriyinceye kadar pişirmeye devam ediyorum. Omletim hazır, kaşarlar erimiş. Hemen servis tabağına alıyorum. Yapımı oldukça kolay ve pratik, lezzeti de çok güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.